Sizi bir yere götürüyorum, gelin. Gelin be. Gel, gel. Ay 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 ay. Neyse hadi gelin. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gelin. Evet. Gidiyoruz, gelin. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Neyse koşuyorum. Baştan da onu görüyorum. Neyse. Evet. Gelin. Bakayım burada neler varmış ya. Gelin buraya.
Turşuyla beraber yüzün. Canım turşum. Turşuya dikkat edin, tamam ben olsun yerde ben. What is good? Bir dakika. Ne? Nasıl?
Evet. Şimdi bunun kafasındaki tacı alma vakti de bu nasıl bir yere yerleşmiş, tövbe tövbe ya. <laughs> Bu şapkayı al.
Niye oldu cırlak cırlak bağırıyorsun?
Ben de düştüm.
<laughs> Hayır. Bakayım. Dur ki seni çekeceğim.
Evet, şimdi tacı alacağız. Evet.
Bunun üstüne çık.
Evet, ne kadar beceriksiz. <laughs>
Sen alamıyorsun, ben alacağım.
Meyra Hanım. Meyra Hanım neredesiniz? Piyano çalıyor olabilir. Yok. Nerede ya? Bu kız. Yumurta ekmeği de çok severim. Ben yiyeyim bari. <laughs> Meyra Hanım yok. Meyra Hanım neredesiniz? Babasına haber vereyim ben.
Ha?
Dın dırırın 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 dın dın.
<laughs> Beyefendi kızınız kaybolmuş odasında değil. Nasıl? Nasıl? Bir dakika. Bir dakika bu ne be? Tövbe tövbe. Neyse nasıl? İşte yok be. İyi bakmıyorsunuz. En son bahçede geziniyordu. <laughs> Yine nerede? Ben de söylüyorum ya bahçeye bakalım. Evet. Ay. Ay. Yok.
Neymar, Sergio. Sergio.
Yok. Sen gördün mü? Sen tövbe tövbe.
Bu ne ya? Kedi gel, hiç kimse bizden anlamıyor. Yok, hiçbir yerde yok, yemin ederim. Anlamıyorum ya. Nasıl bir şeydir bu ya? Yok.
Gol.
Ne yapacağız biz şimdi?
Ben nereden bileyim ben?
Ben kapatayım. Hiç kimse girmesin diye kapının içeri. Ay. Tövbe bismillah. Yemek saatine geç kalacak.
Ay sen saate mi düşüyorsun? Allah senin cezanı vermesin.
Hayır yani yemek saatine geç kalacak. Bulunmazsa ne olacak? Herkes bunu biliyor yani ya. Üst kata bakalım mı?
Bakalım. Bizim nasıl aklımıza gelmedi acaba? Biz akılsız mıyız?
Galiba. Ay. Ay, kapı açılmıyor. Bu ne? Git. Bu ne? İyi. Bu da yok.
Misafirinde yok.
Buraya ne olmuş ya?
Kurban?
Gizli odada da yok.
Evet.
Ne yapacağız?
Gizli oda. La ben nereden bileyim?
O zaman polislere haber verelim.
Evet en iyisi o olur.
Bu kedi ne ya? <gasps> Kediyi tuvalete attı.
Kral Arthur.
Ne kadar ayıp. Bu ne be? Neyse.
Ay. Sen benim odama ne halle girersin? Git. Kovuyorum seni.
Orada <laughs>
Burada konuşuyorsun. Ne ayıp.
Ne?
Hastanede olmasın mı?
Yani alaka hastanede bir bakalım yani. Bütün şehre bakalım.
Hastanenin gizli yeri.
Evet, hastanenin gizli yeri olabilir. Hadi gelin hepiniz.
Hay senin aklına.
Gidelim. Hay ablam eline emeğine sağlık. Yok ablam ne demek yani, siz ne zaman istediğiniz zaman ben sizi getiririm ya, bırakırım.
Neyse hadi gidelim biz.
Aynen.
Teşekkürler.
Ay ay ay. Bak evet, bütün düğmelere basılmış.
Evet.
Görüyorum ki.
Bu gizli yer kimin acaba? Çok merak ettim.
Ay ne yapayım bu manyaklar ya. Hay Allah'ım yarabbim kanka gel gidelim.
Sen kendi bir dişine bak önce. Neyse tamam gidelim.
Sırdık galiba. Aa, düşeceğim galiba suya. Anneciğim.
Anneciğim. Yaşlı adam sen dikkat et. Yok yok sana sen düşersin. Ay.
Lazer var.
Şifresi.
Şifresini biliyorsundur.
Şifresi 1 1 1 1 1. Baskın. <laughs> Baskın. Koş. Biz hala burada.
Ay ne oluyor be?
Ne oluyor? Anneciğim. Bırak bu tacı bırak. Bırak. <laughs> Bırak gel buraya. Bırak. Bırak ver onu bana. Ya, tamam iyi. Git. Git. Bu sefer durun bakayım bakayım. Çok bak. Gel sen benimle. Ben seni suya atacağım.
Anneciğim. Anneciğim.
Aferin oğlum. Güzelmiş kız. Bu kızı götürüyoruz. Aa, elindeki sopayı ver. Gidiyoruz bu kızı da suya. <laughs> Tövbe tövbe ne oldu?
Al şapkanı, sen üşümesin kafan. <laughs> Teşekkürler.
Gidelim, teşekkür ederim. Teşekkür. Ama bak uzun süre burada uzun süre burada kaldılar ya, bir baktırsak mı acaba doktora?
Olur olur. Olur.
Tamam gelin gidelim.
Turşu yedim ben de. Ne güzelmiş turşunun tadı. Hangi kat acaba? Çok merak ettim ben. Evet bu kat. Gelin bakalım. Doktor.
Merhaba.
Tamam bak bak.
Yok bir şey bunda. Bu şabalakta da yok. Şuraya da sokalım ama bir. Evet. Ay çalışmıyor bu şeyde. Tamam.
Bir şey var mıymış? Yok.
Yok.